Merhabalar. Mehmetciğim merhaba yap. Bugün sizlere bir yemek yaptık. Böyle bir tane olan şurada oyuncağımız var. 10 tane kurabiyemiz, 5 tane simitlerimiz, bir tane de içeceğimiz var. Onları tanıtalım. 5 tane olan simitlerimiz var. Sayalım. Mehmetciğim gel say sen istersen. Mehmetciğim gel sen say ablam. Mehmet. Tamam. Gel sen say. Say bakalım hadi. Beraber sayalım. Hadi bir.
Bir,
Hayır sen orada yapma, sen buraya yap.
bir, iki, üç, dört, beş.
1, 2, 3, 4, 5. Hı. Evet, burada da dediğim gibi bir tane oyuncağımız var. Bunu en son göstereceğim. Burada da 10 tane olan kurabiyelerimiz var. Gel bakalım sayalım Mehmetciğim onu da. Gel ablam. Mehmet Tüştom. Mehmet Tüştom. Gel sayalım. Evet. Hadi sayalım gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olan kurabiyelerimiz var.
Bir, iki, <laughs>
Burada da içeceğimiz var. Diye. Burada da buraya geldiğiniz için teşekkürler diyen bir tane oyuncağımız var. Mehmet Otur'u da görelim. Aynen böyle. Bay bayın. Afiyet olsun.